Evet, e, dediğiniz gibi zor bir maç olacak ama sonuçta daha önce de gördük, bu ligde her şey olabiliyor yani. O yüzden biz oraya hedefsiz gitmiyoruz. Bizim de puana da ihtiyacımız var. Bu tarz deplasmanlarda puan aldığımız takdirde bizim için ekstra puanlar olacak. Bunlar için de elimizden geleni yapacağız saha içinde. Evet, yani zor bir savaş olacak ama eee, bunu her geçen maç gösterdik. Şanssız puanlar kaybettik aslında. Antalya maçı son dakikalarda yediğimiz bir gol var. Ee, ondan önce kaçırdığımız pozisyonlar daha önceki maçlarda da aynı şekilde oldu. O yüzden biz hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik ve bunu da kaybetmeyeceğiz. Dediğim gibi yani bu başlangıç inşallah Beşiktaş maçında da devam ettireceğiz. Geçen hafta üç puan aldık. Kıymetli üç puandı çünkü direkt rakibimize karşı bir üç puandı. Aynı şey, aynı oyunu, aynı isteği, aynı hırsı bu maçta da gösterip buradan bir veya olabilir yani ben inanıyorum, her şeye inanıyorum. üç puan da olabilir Beşiktaş maçı. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız sahadan.
Sağlayacağız. Geçen haftaki oyunu oynayacağız üç kişiye. Üç kişi ileri. Alana iyice yerleşeceğiz. Hemen. Hemen.